Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yepyeni bir telefon madenciliği programından bahsedeceğim. Ee, daha doğrusu program dediğime bakmayın. Bunu e, Play Store'dan ya da Apple Store'dan indirmenize gerek yok. Direkt Google'dan siteyi ziyaret edip buradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bir uygulaması yok sitenin. E, sitemizin ismi Ryzex nokta net arkadaşlar. E, ben sizlere aşağıda referans linkini bırakacağım üye olmanız için. E, buradan üye olursanız hem sizin kazım hızınız artacak arkadaşlar, hem benim kazım hızım artıyor. Siz de ne kadar çok insanı üye ederseniz sizin de kazım hızınız buna doğru orantılı olarak artıyor arkadaşlar. Sizlere her üye ettiğiniz başına bir kazım hızı veriyor. Ee, şöyle bir size arayüzünden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz Tron, isterseniz Litecoin, isterseniz Doge, e, isterseniz B N B kazabiliyorsunuz arkadaşlar bu sitede. E, ben Tron kazıyorum. E, hepsinin bir alt limiti var arkadaşlar maalesef. E, bu geçen anlattığım video gibi değil. E, ama hiçbir işlem yapmadığımız için, e, bu bizi zora sokmuyor. Ben bunlardan da size bahsedeyim. Mesela Tron'un arkadaşlar kırk sekiz Tron alt limiti var. Minimum kırk sekiz Tron olmadan çekemiyorsunuz. Ee, ama kazım hızı arttıkça buna doğru orantılı olarak sizin belki de çekeceğiniz gün miktarı azalacaktır arkadaşlar. Mesela Litecoin'i göstereyim sizlere. Ee, Litecoin mes-, minimum sıfır nokta sıfır iki istiyor sizden. Ee, Doge'yi göstereyim. on altı Doge istiyor sizden çekebilmeniz için. Ve son olarak B N B sıfır nokta sıfır bir B N B istiyor. Herhangi bir B N B cüzdanınıza transfer etmek için. Programın arayüzü çok kullanışlı arkadaşlar. Sizlere hemen şöyle göstereyim. Buradan gördüğünüz gibi kazım hızı gücümüzün barı var. Burada istersek şöyle yapabiliyoruz. Misal, e, elli hızla Tron kaz diyebiliriz. Misal otuz sekiz hızla Litecoin. Böyle de yapabiliriz arkadaşlar isterseniz. Siz tabi nasıl uygun görürseniz böyle de yapabilirsiniz ama, e, bence çok sağlıksız bu olay. E, kazdığımız şeylerin gün oranı çok artar ve çekim miktarımız azalır. Bence bunu yapmayın. Bunların hepsini sıfırlayın. Herhangi bir coin'i seçin kendi kafanızda arkadaşlar. Ve tüm kazım hızınızı ben yerinizde olsam ona yaparım arkadaşlar. Şöyle yapalım. yüz altmış beş hızın hepsini de ben Tron'a yatırdım arkadaşlar şu anda. Benim şu an kazım hızım yüz altmış beş. Burada tekrardan save diyorsunuz arkadaşlar. Save dedikten sonra kayıt ediyor. Ee, ve bunu bozmadığınız sürece size şu an yüz altmış beş hızla durmadan Tron kazıyor. O da gördüğünüz gibi burada yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Ee, sizlere şundan da bahsetmek istiyorum. Bonus olay var arkadaşlar. Pardon, elim deyince hemen bozuluyor burada. Tekrardan save diyeyim.
Sizlere bonus olayından bahsedeyim arkadaşlar. E, site altı saatte bir butona tıklamanızı istiyor sizden. Tabi bunu isterseniz yapmayabilirsiniz ama yapmanızda fayda var. Eğer altı saatte bir buraya gelip gördüğünüz gibi get bonus diyor. E, iki saat kırk iki dakikam kalmış benim. iki saat kırk iki dakika sonra burada bir buton çıkacak arkadaşlar. Buna bastığınızda bize bir ile beş arasında bir kazım hızı hediye ediyor ve bu altı ay boyunca sürecek diyor bu verdiği hediye. Bizim zaten e, stabil kazdığımız kazım hızı duruyor. Bir de altı ay boyunca bize durmadan her altı saatte bir kazım hızı hediye ediyor. E, çünkü ne kadar çok kazım hızı alırsak doğru orantılı kazdığımız coin miktarından daha güzel kazançlar elde ederiz. E, çok çok devasa rakamlar vermiyor bu site. Ama hiçbir işlem yapmadığımız için e, kesinlikle üye olmanızı öneririm. Ve şöyle de bir harika olay var arkadaşlar. Siteye bir kere giriyorsunuz. Mailinizle üye oluyorsunuz. Mining'den istediğiniz bir coin'i kazmaya başlıyorsunuz. Daha sonra siteye hiç girmenize gerek bile yok arkadaşlar. İsterseniz günde birkaç kere girin. Ne kadar kazım yapmış ona bakabilirsiniz. Bu hep arka planda kazıyor arkadaşlar. Ee, telefonun arka planından da kapatabilirsiniz siteyi. İstediğiniz zaman giriş yapabilirsiniz. Zaten hatta bir kere giriş yaptıktan sonra giriş yapmanıza da gerek yok. Site sizi hatırlıyor. Ee, direkt girdiğinizde oradan dashboard olayı var. Ona tıklıyorsunuz. Siteye hemen giriyor arkadaşlar kendiliğinden. Ve arka planda tekrardan kazdığını görebilirsiniz zaten. Ee, çekimden bahsedeyim birazcık. Ben bunu yabancı bir sitede gördüm arkadaşlar. Adam gayet güzel çekimlerini yapmış. Ben henüz hiç çekim yapmadım ama hiçbir sıkıntı yaşanmıyormuş. Ee, üç dört dakika içinde istenilen cüzdana transferi gerçekleşiyor sitenin. Yani hiçbir şikayeti yok. İnternette ben çok araştırdım. Herkes çekimini yapmış. Ee, hiçbir işlem yapmadığımız için kesinlikle üye olmanızı isterim arkadaşlar. Ee, burada isterseniz Tron, isterseniz Litecoin, isterseniz Doge, isterseniz B N B kazabiliyorsunuz. Sitenin arayüzü zaten çok kullanışlı ve çok kolay arkadaşlar. Bana istediğiniz her soruyu videonun altında yazabilirsiniz yorumlarda. Ee, dilediğiniz her soruya cevap verebilirim. Ee, hem kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz arkadaşlar çok makbule geçer benim için. Sizleri seviyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Ben referans linkini aşağı bırakıyorum arkadaşlar. Oradan üye olursunuz. Hepimize bol kazançlar, iyi günler diliyorum arkadaşlar.